Vücut için gerekli olan birçok maddeyi barındıran ve kahvaltı sofralarının vazgeçilmez yiyeceği olan balın faydaları saymakla bitmiyor. Uzmanlar tarafından soğuk havalarda sıkça tüketilmesi tavsiye edilen balı alırken sahte bala karşı vatandaşların dikkat etmesi gerekiyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan bal işletmecisi Ali Sapsız, kış sezonunda bal tüketiminin arttığını belirterek bal karışımlarına ilginin yoğun olduğunu söyledi.
Çok şükür kış sezonu bastırınca bal ve arı ürünleri satışımız hızlandı. Şu anda karışımlar çok revaçta. Çünkü bir salgın var biliyorsunuz, grip salgını. Bunu önlem amaçlı müşterilerimiz çok karışım istiyorlar. Kestane balı şu anda çok fazla istek var. Bu yıl rekolte düşük olmasına rağmen istek çok fazla oldu. Temin ettik müşterilerimiz için. Kekik balı çok istiyorlar. Boğaz yollarını rahatlatmak için. Şu an rekolte işler güzel Allah'a şükür.
Peki şu an fiyatlar nasıl? Yani en düşük bal fiyatımız, en yüksek bal fiyatımız verecek olursak?
Bizim iş yerimizde en düşük bal fiyatımız 150 TL. 200 TL'lik ürünlerimiz var. Kara kovanlarımız var 300 TL, 400 TL. Kestane balımız da şu an 500 TL'den gidiyor.